Ümmü, ben sinirli adam bilmiyor musun ya? Bir anda oldu bitti yani, geçti bu. Ne bu kadar uzattın ya? Gülüm, bak sen benim başımın tacısın ya. Her şeyimsin benim ya. Ümmü, sen benimle başa çıkamazsın. Anladın mı? Dükkanı açacağız, malları içine koyacağız. Sen de başına geçeceksin. Oh mis. Hayatım çocukların hatırına var ya. Çocuklara bak ortada kaldı, korkuyorlar ya. Ha? Bırak bu olanların hepsini unutturayım sana ya. Ha?
Bırak Recep.
Özlemedin mi kız kocanı?
Olmaz olsun senin gibi koca Recep.
Hı? Sen benim helalimsin.
Recep yapma ne olur.
Recep, Recep yok ya. Recep yok. Ben senin kocanım. Ses de çıkartma, çocukları uyandıracaksın.
Ali, Sermet Bey geldi.
Bana bir çay getir. Yanına da yiyecek bir şeyler ver, karnım aç.
Sermet abi. Sermet abi. Yani abi beni önce bir dinle yani. Sonra sen nasıl uygun görürsen öyle yaparsın yani. Abi bak Fırat abiyi bu çocuğa zehirletmişler.
Ne dedin sen?
Evet abi. Al bak yani burada da kanıtı var.
Kim yaptırdı lan bunu sana?
Abi vallahi zehir olduğunu bilmiyordum. Bana müsil dedi. Yemin ediyorum bilseydim yapmazdım abi.
Kim yaptırdı lan bunu?
Abi bu çocuk su dağıtıyor. Fırat abinin suyunu da bu çocuk dağıtıyor. Oğlum anlatsana.
Abi o gün motorlu su dağıtmaya çıkmıştım işte.
97 numaranın suyu mu bu?
Evet abi. Al. Eyvallah. Eyvallah.
Oh, dur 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 dur. Bu 15 numarayı suyu sen mi götürüyorsun?
Evet abi.
Hep sen mi götürüyorsun?
Evet abi, bu bölge benim. Bir problem mi var?
Yok koçum. Bak şimdi bana yardımcı olursan iyi para kazanırsın.
Ne bakımdan abi?
Sen haftada kaç para kazanıyorsun?
500.
Tamam, bir 500 de benden, iyi mi?
İyi de abi, ne yapacağım ki?
Bu gelen suyun içine müsil atacağız.
Niye ki?
Çünkü o benim evime 2 kutu hamam böceği aldı. Biz böyle şakalaşırız yıllardır liseden beri.
Tamam da abi, duyulursa benim başım yanar. İşten atılırım vallahi.
Yok lan, kim duyacak? Suyun içine biraz müsil atacağız.
Vallahi bilmiyorum abi.
1000 olsun, tamam mı?
Tamam abi olsun.
Al bakalım.
Sonra işte cebinden şırıngayla iğneyi çıkardı bana verdi.
Ne zaman?
Bir ay kadar oldu abi.
Bir daha görsen tanır mısın adamı?
Yok abi, hep kasklı gördüm yani.
Ne demek lan kasklı gördüm? Nasıl bir adamdı lan? Uzun mu, kısa mı, esmer mi, sarışın mı? Nasıldı lan?
Abi genç, uzun boylu, bir de çok iyi bir motoru vardı. İşte bana damacanaya nasıl şırınga yapacağımı falan gösterdi.
Hangi eve su getireceğini nereden biliyordun?
Bak buraya kadar çekiyorsun, tamam mı? Dikkat et, fazla çekme. Şuradaki delikten de enjekte ediyorsun. Tamam. Dikkat et, belli olmasın.
Tamamdır abi.
O evdekiler 4-5 günde bir su istiyor. Tamam. Al bu da sana 3 hafta yeter. Ölçüyü fazla kaçırma, şaka yapalım derken kaka olmasın. Tamam.
Vay şerefsiz vay. Şeytanın aklına gelmez lan bu. Kaç kere verdin?
5-6 kere yaptım abi. Abi ama vallahi bilmiyordum zehir olduğunu. Bana müsil dedi.
Ben sana vereceğim müsülü. Neredesin be birader?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.